Bugün iki defa kaldırmaya atladım. İkisi de pusup bekliyorlardı amcıklar.
Boş ver boş ver, git git boş ver.
Ya kanka sakin ol, sakin.
Benim buradan geliyorlar Emo.
Help!
Lan bayılma lan.
Allah vurmazlar.
Sakin ol, sakin, sakin.
Nasıl bir yere sokmuşsun kendini?
Helal sana.
Awesome.
Hadi lan abi. Ondan sonra.
Bir canım kaldı.
Awesome.
Ya salaklara bak ya.
Lan adamlara bak.
<clears throat>
Oha adamlara bak abi.
Kim lan? Ne anlatıyor?
Brav Gamer. O bir Göztepe kızıydı diyor. Ben Şanlıurfa'nın erkek çocuğuydum diyor.
Ha, çılgın bayağı. Brawl Gamer'sa korkulur.
Brav Gamer. Kardeşimiz Brawl Stars bağımlısı.
Brawl Stars Prime dönemlerimi özledim.
Brawl Stars yeah. Mega kutu açtık.
Altıyı yolla.
Spike.
Devamını bilen yok mu lan? Aga.
Ben de bilmiyorum.
Brawl. Brawl.
Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün efsaneviler maxlandı.
En iyisi Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasa alırsın. Nita bul, Box bile
La sus la, başka şarkı oğlum.
Oğlum Boxy'ye bak. Bıy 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 Boxy'ye bak.
Lazali şarkısı söylüyor abi. Lazali oyun oynay.
Yok lan.
Lazali oyun oynar.
Laz oyun oynar. Selam uçaklı.
Uşak. <laughs> Önümde adam var. Sandık açıyor herhalde yaprak. Ya da suya giriyor. Oo, gel lan buraya. Kaşmer seni.
Üstte adam var yine. Şaşırtıcı bir şey söylüyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar, üstte adam var.
Kasmıyor lan oyun.
Nasıl lan?
Sanki kasıyor.
Oha.
Ben de oyun
Çünkü az adam var. Dostum benim.
Kasmıyor mu?
Allah
Allah
Şu önünde adam var.
Allah.
Allah. İbne Boxy'ye bak.
Gerçekten çok zevkli.
Ölecek ha, ölecek. Boxy ölecek şimdi, diyecek ki.
Yaprak bak ya, ne anlatıyor bu? Yaprak en üstte beyler.
Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Götüne vurdum BB.
Ölme abi, ölme. Ölme.
Aman ha.
Ayıpsa fevkalade.
Hadi gidelim içeriye.
Altın yolla. E alsana.
Alsana keli olan.
Merhaba Cim. E alsana.
Ne oluyor lan? Savaş çıktı beyler.
Ya ben hep şuradan yiyorum ya. Burada kimse
Marked a
Ben baskına gidiyorum
var mı?
location.
abi. Ben baskına gidiyorum.
Git git.
Adamı vurdular lan gözümün önünde.
Beni de bekle, beni de.
Çaldım ki.
Niye öldü?
Oo.
Şuradalar Zonex.
Oraya bir bombamız
Marked a
Şuraya doğru
akar. 3 tane
location.
takılıyorlar.
bombam var. Adam suyu şeyi açtı bak orada,
Sudalar. Şuraya doğru gidiyor.
Marked a location.
balinayı loot yapacak. Ah be baksi.
Hayır.
Help!
Lan.
Hepsini buldum da hepsini. Abi bu adam oyuncu. 1280 720 no 1.
Yok oğlum sözlük yapalım.
Tamam.
1920 hala bebek. Biz satmayız.
Oğlum Mustafa
Bre.
Baba hala oyuncuyum.
İsmail Reis savaşıyor lan.
Relax, sen rahat ol, halledecek.
Abi ölme abi geliyorum.
Vay vay vay.
Ay ben iyiyim, ben iyiyim, ben sıkıntım yok.
Oğlum biz ortaya bıraktık da açılmadı değil mi lan?
Oo.
Çalmasın adamı.
Am 24 buldum.
Çalmış olabilirler bu arada, bilmiyorum.
Am24 mü?
Oğlum ne diyor lan?
Aa, orta açıldı lan, çalacak ananı avradını.
Şeyindeyiz hadi.
Bas bas bas.
Abi çalmasın lan abi, hakkımı koruyor.
Geliyorum. Aa oğlum mermi 5 tane var.
Abi hakkımı yedirmeyin. Hakkımı yedirmeyin lan.
Ben gittim bakıyorum kimse yok beyler.
Diğer ortamı. Peki.
Bu bura bura.
Marked a location.
Açılmadı.
Oğlum çok iyi geldim lan.
Hakkımı yedirmeyin oğlum.
Açarlar diye direkt geldim.
Hakkımı yedirmeyin.
Oğlum ben de açarlar sandım.
Allah.
Jimbo
Oo Tonex kaldırdı.
Baba sanırım.
Meldar'ım, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ne yaptı lan? Kanka ölüyor.
Marked a location.
Lan oğlum.
Orman çocuğu.
Hayatımızı kurtar.
Dur şurada hak alayım da son ne olur ne olmaz.
Bizi alır mısın?
Tam bir yaprak ya abi.
Ya
Ancak
Harbiden tam bir yaprak.
2x vardı bir de var ya.
Busmen Pro 31.
2x olduğunu bilmiyordum.
Oo, Yeniçeri'nin en iyi kullandığı dürbün 2x bu arada, hatırlatayım da.
Adam ne vurdu lan? Oynamayı bilmeyenler Busmen Pro 31 izlesin.
Allah çarpsın var ya ölüyordum ha. 2x olduğunu bilmiyordum ya.
Oynamayı
Yeniçeri çok sever 2x.
Kanka az kalsın.
Abi şu 2x'i kullanan da ne
290 AMR.
Pro 31 bir markadır.
bileyim.
Busmen Pro 31 bir markadır lan.
<laughs> Ya adam ya <laughs> şımartma beni bak, gaza geliyor.
Yeniçeri kullanıyor şimdi X mi attın sen?
Bizim burada kavga çıktı bıçaklı.
Yaprağa bak yaprağa.
Marked a location.
Lan çok
Oğlum kaç kaç, uzaklaş kavgadan.
Şuna gideyim de Poseidon'la götüne mızrak sokayım.
son kale
O geldi, Rıfkı'ya
Gel lan buraya.
31.
geldi, Rıfkı'ya geldi.
Marked a location.
Son kale son.
Şok.
Aşağı atladı. Öldü lan.
<laughs> Rıfkı'nın ruhu dönüyor, adam Rıfkı'ya atladı.
İntihar etti. Acıya dayanamaz diye ondan intihar etti.
Son kale oğlum. Bu adam son kale Busmen Pro 31.
Haklısın haklısın.
Ya.
Ruhunda geliyor öyle.
Altı aldım.
Osman Karşıyaka çarşıya Göztepe formasıyla gitmiştim. 50 kişi dövecekti, zor kurtuldum. Kanka Karşıyaka çarşıda bilmiyorum sıkıntı olacağını ya. Ben görüyorum mesela Karşıyaka çarşıda Göztepe'liler, Göztepe'de Karşıyaka formalı insanlara hiçbir şey olmuyor. Gayet medeni bir şekilde takılıyorlar. Ama maç günleri sikerler, haberiniz olsun. Maç günleri giymeyin.
Aha. Adam sıktı lan.
Bak burada bot vurmuş.
Okey'e gidelim ya.
Marked a location.
Aa, adam iniyor lan, adam iniyor.
Aa!
Marked a location.
Enayi.
Abi paraşüte vuracağım, izle vuruşu. Amına ki vuruşu. Amına ki. Body yedi.
Lan bu Rafiki nasıl gidiyor oğlum?
Vurdu kanka onu, body vurdum götüne.
Anam başkası vurdu lan.
Öldü mü lan acaba adam? Aa yok.
Başkası vurdu.
Aynen.
Helal Revli.
Bu yukarıdan mı çıktı acaba abi?
Nerede bu iş?
Buralardan vurdu bu arada.
Revli.
Altımızda bak, altımızda bir yerde.
Bu nerede tam olarak?
Revli seni ben yapacağın iş Revli.
Bilmiyorum.
Beni almadan gidiyorum.
Oğlum ben seni almadım. Oğlum ben ne bileyim vardı sandım sana.
Ben eve bakıyorum bir.
Evde kimse görünmüyor mu abi?
Kulübe. Ananı sikeyim. Abi ölüyorum. Baka girdim.
Lan
Abi abi.
vay saçma herif nasıl bayıldı?
Hayır.
Helal Allah için yumruk at.
Abartma yarrak. Abartma. Abartma.
FF'lere ölüyorsun bu ya şey ya Dones.
Altıma sıçtım yemin ederim.
Ben de diğer eve bakıyordum hani pusmuşlar mı
Bizim eski klan aga be. Diebro.
Seni
pusmamışlar mı diye de.
Amına koyayım Dievro bu Dievro diyormuş.
Dones seni YouTube'a atacak lan.
FF'ye bunları mı alıyorlar? Bu ne oğlum böyle?
Seni atacak.
Oğlum artık oyuncu yok emülatörde. Yok vallahi Zonex.
Seni YouTube'a atacak. Dones.
Ne lan?
Seni YouTube'a atacak. Seni YouTube'a atacak.
Lan neyin YouTube'u adam ne yapmış biliyor musun? Kulübe var ya, küçük kulübe. Arkasındaki kapı var ya Emirhan. Orayı açıyorsun, orasına saklanabiliyorsun ya.
He.
Geçmiş oraya, içeri bir girdim. Beni bir taramaya başladı.
Tezgah mı düştün lan?
20 tane sıktı, vuramadı. Altıma sıçtım.
Durduk aslanım. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne diyorsun oğlum, sesin kesiliyor ya.
Adam var galiba, heyecanlandı.
Beyler yardım. Lan haydi Revli, haydi Revli, haydi. Revli balon yap Revli.
Revli ne lan?
Balon yap aslanım.
Refli gibi bir şey.
Revli abi onun iki. Revcin Revli.
Refki değil mi?
Raftigi.
Canı bir bak. Gel burada canı bir.
Yok abi Raftigi.
Ya.
Refki nerede lan?
Raftigi değil mi oğlum senin nikin?
Refki değil mi oğlum?
Ravli.
Redki kanka.
Ravli, Ravli. Ravçı oğlum.
Revcin.
Redki abi bunlar arkadaşların Türkçesi İngilizcesi olmadığı için.
Lan ne Ravçı ya?
<laughs> Değil mi? Değil mi? Doğru diyor.
Revetigi.
Kürtçe İngilizcesi kullanıyorlar. Revli diyor ya.
Revetigi abi, Revetigi.
Revetigi değil mi abi?
Revli.
Revetigi değil mi abi? Revetigi yazıyor.
Ne? Revedigi ne oğlum?
<laughs> Revlin abi, Revlin.
Redki kanka.
Yok sarımsak ama bak ya.
Revli mi abi? Revli, Revli.
Abi bunlarda da İngilizce yok.
<laughs>
Yürü sonra gidelim ya.
Abi o bizim Batos bu arada.
Raftigi.
Hayır bu bizim oğlum. Deli.
Raftigi Smackdown. Abi Rafigi ya.
Marked a
Abi Ravi ya.
Bot geliyor.
location.
Ben de Smackdown abi.
Oğlum bunun canı bitmiş.
Rafigi.
Botu botu.
Vuramıyorum ki ben şimdi.
Ama kanka yine oyuncular yaptın değil
Marked a
Oh shit man.
mi orada?
location.
Helal lan sana be Yakup gibi. Oğlum adam ne vatos sürdü lan?
50 tane mermi harcadım.
Çılgınsın abi.
Ersin var ya abi. Ersin Yener bile böyle süremez.
Abi şurada da bot var.
Lan bu ben abi.
Lan ne var? Bak dikkat et, pusu var orada bak.
Lan oğlum Vatoz öldürdü Yakup.
Ya ben size söyleyeyim bak burada net pusu var.
Lan oğlum.
Burada <laughs> çalılara dikkat.
Bugün vallahi iki defa geldim, ikisi
Bakalım.
Abi ya.
de burada yatanlar vardı.
Abi. Adam bir motor gördü Yakup var ya abi, adam var
Hayret, bize kimse yok.
Niye yatıyorlar lan burada acaba?
ya. Yapar görse abi şoförlüğü bırak.
İki kişi bu arada, iki kişi şey yaptı bak.
Emirhan fazla bağırma, sesin gelmiyor lan.
Aa şurada da adam var.
Marked a location.
İki kişi şey yaptı bu arada. Vatos zımbırtısı yaptı. Bir de bu adam 10 yılda bir oynuyor ha.
Bas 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 bas.
Adam var.
Bas. Sakın bas bas.
Ya oğlum bu ne
Bu da bot.
Oğlum yine mi bot?
hep bot ya. Abi çok şanslıyım ya. Bir tane de biz bırak mı?
Ha.
<laughs> Çok çılgınsın be. <laughs> Nazar değdirecek. Ondan sonra bir daha bot gelmeyecek bana.
<laughs>
Ne zaman böyleyse bot gelmiyor.
Ya şimdi biz de boşluğumuzu gördük tamam mı?
Vallahi hiç öyle bir şey olmuyor.
<laughs> Hiç öyle bir şey olmuyor.
Ben abi. Türkiye'ye gidiyoruz ya abi.
Harbiden ha, salak saçma bir yere atlıyorum yine en az 3 tane geliyor.
Abi yine bot gelmiyor abi, gelmiyor.
<laughs> Oyun bilerek yolluyor.
Abi yine bot
Sen çok vuruyorsun ya.
Vallahi billahi yemin ederim.
<laughs>
abi değil mi?
Harbiden var ya, çok şanslıyım bu konuda.
Bot hilesi açtın değil mi lan abi?
Hı?
Sen bot hilesi açtın he.
Ne diyorsun oğlum sen yine? Ya tahmini ne zaman gelir baktın mı kulaklık?
Hilesi açtın değil mi lan abi? Abi bugün kargoya verilecek diyor.
Ha?
Bugün kargoya verilecek diyor.
Çok iyi.
Hangi marka aldın bu
İyi o zaman yarın gelir.
Pazartesi o zaman sende olur en kötü.
sefer Allah aşkına?
Ahmet Power. Ahmet Power.
Game Power.
Game Power.
Helal olsun.
Olsun olsun, Game Power olur.
Emirhan hiçbir zaman markasını
Aha solda adam var.
Marked a location.
tatmadı.
Tabii abi.
Kafasına patlat abi. Yakup oha Yakup TV.
Bir tane de ağaçta.
Marked a
Tövbe.
Yakup TV dürümcüyü bastı.
location.
Yakup TV. Bu kim benim, bu kim benim, bu kim benim. Hayır.
Yakup TV ile dürümcüyü araç.
Oğlum bunlar kime pek şey yapıyordu?
Yakup TV dürümcüye para vermiyor ve daha.
Yakup TV işte burada kavga çıkarmış. Beleşçi yemek vermemişler.
Abi
Ama Batoz'u mu verin lan?
Ya Rek tamam.
Bekle şarjörü yenileyim kardeşim.
İyi ki. İyi ki bindik yani. İyi ki bindik.
Yakup TV'den dürümcü para istiyor, parayı vermiyor.
Oğlum o bizim Vatos.
Çok değişik ya.
Bizim lan bu.
Oyun öldü oyun.
<laughs> Gel gel Zorex başla, biz bunu oynayalım.
Al lan al.
Oğlum bu bizim.
Yakup TV izliyor musun?
Abi Yakup TV. Abi Yakup TV var ya, yemek ya, istiyor, parasını
He? Ya bu Yakup TV neden cevap vermiyor
İzlemiyorum.
vermiyor.
Yakup TV deyince?
Dinlemiyor.
Yakup TV gidiyor
Neden?
İzlemiyorum.
milletin tişörtünü
İzlemiyorum. İzlemiyorum.
Senle
İzlemiyorum.
abi gidiyor milletin var ya
taşak geçiyorlar mı lan Yakup Bey?
Yakup TV izlenmez mi oğlum?
tişörtünü çalıyor.
Ya abi ben en son isim değiştirme şeyine bulundum mahkemesine var ya.
Herkes Yakup TV diyor ona.
Abi
İsim değiştirmek için mahkemeye başvurulmuyor.
Yakup TV milletin tişörtünü çalıyorlar.
Yalancı. Soy isim içinde.
Zaferimiz için aç mikrofonu.
Yakup TV milletin tişörtünü
Zaferimiz için aç mikrofonu. Aa canavar kamyon.
Aa, araba.
Yakup TV milletin tişörtünü çalıyor.
Emirhan sende o.
Bir SS'i var.
Önünü keseceğim.
Haydi hadi bak.
Abi şu Alman'a şöyle mikrofonu falan al.
Abi
Le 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 le.
Aa Betül.
Oha Betül'ü vurdunuz.
çok vurdum ya.
Yazıklar olsun.
Betül. Aa
Sizin gibi
Betül Hanım ama beyni
hayır kalbim
adam olmaz lan.
çalışıyordu, gördün mü? Drive-by atmaya geçti.
Abi ben daha oyun oynamam.
Baktı yapacak bir şey yok.
Aa arkada.
Drive-by'e yapamayanlar var burada.
Abi arkada çarpıştılar.
Vallahi helal olsun.
Yakup TV ben.
Kim çarpıştı oğlum?
Aa baygın.
Oo, üç kişi, üç kişi, vallahi üç kişi var.
Ne oluyor lan? Ananı.
Fena bir savaş var galiba
Marked a
Kan çıktı lan
şuralarda.
location.
abi senden.
Onlar sende.
Benden mi?
Vallahi canları bir Yakup TV.
Kaçıyor. Vallahi kan çıktı ama hasar yemedim. Aa sağda iki araba var, ananı avradını.
Ve yapmak böyle de. Abi dur şunu.
Oğlum bunlar Betül'ün intikamını almaya mı geldiler?
Abi hey lan. Bilmiyorum ki. Aa LVA lan, LVA vurdular.
Lan oğlum.
Patlar.
Beni kim ezdi?
Ne yaptım kaçtı.
Zonex Zonex atla Zonex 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 atla.
Oğlum bunlar kim lan?
Helal.
Dur dur adam buraya bakıyor dur.
Atla skan var. Tam gel atla
Baygın.
Yakup abi dur.
götüreyim seni atla. Ya Zonex ebene tüküreyim.
Abi bayılttım birini arka sıkıyor. La abi ne bileyim ben arka olduğunu. Adam bayılttım zaten.
Marked a location.
Bitir şunu. Şunu bitir Allah. Emirhan şunu bitir Emirhan.
Abi dur tamam.
Vatoz'a bin direkt. Vatoz'a bin abi.
Dur abi.
Tamam tamam.
Aramıza gir. Emirhan helal olsun.
Amına ki amına ki. Oo shit man.
Sargı sar sargı sar.
Olsun da kanka.
Bu sıkıyorum ben mal mıyım ama?
Bunların madem
Oğlum ya böyle atlayınca paraşüt açıyor ya, Allah belasını versin.
ne be kardeşim?
Bak kaçıyor onlar da kaçıyor Zonex bak buradan kaçıyor.
Ne yaptı lan bu acaba bu adam?
Marked a vehicle.
Ha bizde araba.
Abi abi.
2 ES vurdum.
Abi biliyoruz galiba.
Abi geldiler abi.
İn de sıkayım.
Help!
Abi.
Beni yine
Help!
Ne yapıyor oğlum bu araba?
Abi.
abi.
Göremiyorum da araba.
Buraya baksana sen.
Ne oluyor oğlum orada?
Abi yine öldük.
Buraya bak buraya baygın al.
Marked a location.
Arka tarafımız geldi oğlum. Oraya bakarken vururlar ki beni.
Oğlum beni nasıl izliyorsun?
Oğlum buna nereye gitti lan?
Eyvallah.
Ne bileyim ben.
Ya Yakup abi niye benziyorsun lan sen?
Emirhan onları arkalayacak.
Keşke arabasını patlatsaydım.
Abi diyorsun.
Adamları vurmaya oynadım var ya AMR ile.
Ben de denedim de vuramadım.
Ama Yakup abi seni benziyorlar.
Sıksaydım arabayı patlatırdım ya aslında.
Beni tost ettiler oğlum harbiden.
Bana da sıkıyor adamlar. Şunlara bakayım bir.
Gel gel. <laughs> Beni almadın, beni almadın.
Ha onların arkasını alak Yakup
Dur
Evine tüküreyim.
gibi.
geleceğim.
Onların arkasını alın.
Kimseyi görmedim. Gel.
Bunlar öldü bu arada.
Abi biz halledeceğiz abi tutmayın.
Zonex bak solda.
Oo, Vatos
Vatos.
Marked a
geliyor lan.
Hallederiz onları ya.
Abi siz gitmeyin bizde.
location.
Abi bu bizim intikam.
Gördüm gördüm.
Oğlum onlar bizim kilimiz abi.
Lütfen yapmayın.
Onlar bizim şeyimiz.
İşte adamlar var. Ya bir sus ya.
Buradakiler nerede? Burada kimse yok.
Bilmiyorum ki.
Kaçtılar abi. Kaçtılar ha.
Lan ne ara gittiler?
Marolarım.
Şimdi sıktılar bana bu adamlar.
Yakup abi gel biz lootlarımızı yapak. Aa geliyor Vatos geliyor beyler.
Oğlum Vatos zaten takılıyor, biz onu biliyoruz.
Hani oğlum.
Vatos geliyor.
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Zonex Vatos. Duruyor. Çatıya durdu galiba.
Gördüm kaşmeri.
Ama onlar arabayla gitmişler.
Yakup abi gel lootumuzu alak oğlum ya. Gel biz lootumuzu alak keyfimize bakalım.
Lootumu sakın lootlama.
Tamam ben lootlamıyorum.
Oo iki kişi lan.
Tam çık çatıya vururuz. Çık çatıya. Allah bunlar.
Ya sen kimsin oğlum?
Help!
Ya senin var ya ben Cami.
Bende yelek yok ha. Bomba atacağım.
Yakup abi Yakup abi. Loot'u bırak beni. Adamlar geldi.
Abi bomba var orada.
Tamam tamam birini vurdum ama diğeri sağda.
Vatoz geldi, Vatoz geldi.
Geliyorlar Emirhan. Bu sefer aynı şey.
Abi halledeceğiz. Abi yine geldiler. Dejavu yaşayacağız ama.
Helalsin.
Şu tarafa geçti,
NV intikam Busmen.
Marked a location.
dikkat et Zonex.
Help!
Ya
Ay ananı satayım.
Ya canı bir ya.
Tepeye geldi bir abi. Vatoz'un patlattı, Vatoz'un patlattı.
Zonex dikkat et, siktir et. Olan Vatosu olsun.
Aman ak.
ya abi neden biz neden? Ya biz neden?
Geliyor lan kaşmer.
Bir. Oğlum canı bir vallahi Emo canı bir.
Marked an enemy's death crate.
Kur'an'ıma canı bir.
Oğlum.
Bunlar kim amına koyayım oğlum, hepsi farklı farklı.
Vay vay vay. Abi bu adam gerçek bir oyuncu be.
Abi Yakup abi
Aa
Çılgınsın dostum.
Mahsun abiler o kadar Mahsun abiler o kadar sıkmadı.
kilim geldi.
Ona sıkmadılar abi.
Bak şu an üstüne.
Marked a
Ah
Lan
Biz biraz
location.
be.
uzak dedik.
sus lan. Ölmemi mi istiyorsun?
Aşmer seni. Nereden sıkıyor lan?
Aha Vatos buldum beleş lan.
Keşke kaçsaydık Emirhan oradan ya.
Zonex. Oğlum siz zaten o loot'a inmeyecektiniz.
Tamam.
Hata yaptınız. Ben size söyleyeyim.
Bende var ya zaten Vatos.
Abi valla canı bir ölmüyor ya.
Abam sapa sağlam.
Body yedi.
Bir ben ölüyorum ya.
Sıkıyor mu ha hala buraya? Tamam. Araba geldi lan abi, rush yaptı.
Araba geliyor.
HS'si var önümde.
O arkadaşı support atacak onu. O yüzden
Yarramak da.
ama salak abi.
Ya Zonex ben gidiyorum. Şuna da dalacağım ya. Çok sinirimi bozdu ki.
Soruyor musun?
Baba geliyor geliyor o geliyor. Erkek ya.
Amına ki. Bir daha pusma lan. Bir de hala yaşıyormuş.
O yüzden speaker.
Abi tek suçu biliyor musun ne? İyi o.
Tek suçun ne diyeyim? Aynı yere bir daha inmek oğlum. Her taraf dolu. Vatos diyorsunuz. Evet diyoruz. Şurada diyor. Siz kendi lootunuza gidiyorsunuz. Aç gözlülük.
Dur bir.
Abi
Oo.
ödü kaldıramaz.
Net aç gözlülük. Bu var ya Betül'ün hepsi Betül yüzünden oldu.
Marked a location.
57 kişi savaştık burada. Ne olduysa Betül'e.
Abi Betül'ün bedduası dedi. Allah size belanızı versin.
<laughs> Vallahi billahi.
Hayvanlar nasıl diyorlar.
Vatos da geliyor maymunlar.
Hey girl, wanna get a drink before we go?
Aha. Şuradalar.
O
Marked a location.
Burada dur
sistemişler abi orayı.
Çılgın lan bunlar.
vuralım. Burada dur vuralım. Çok rahat vururuz bence burada.
Sağ evde de var.
Aa aşağı indiler, aşağı indiler.
Bu ne oğlum?
Bak şuraya doğru gidiyorlar.
Marked a location.
Sabit durmuyor. Çok
Cipci mi o?
Evet.
çok kıpır kıpır gidiyor abi.
En az 3'ler ha bu.
Gel.
En az. Biri tam önümüzde bu arada. Arabanın oradakini
Marked a vehicle.
Aa aşağıda da
vurabiliriz.
Bak
Bunlar
var, aşağıda da var,
arabanın orada var
aşağı giderken.
aşağıda var.
biri. Gördüm gördüm.
Aşağıdaki de gör.
Bunlar aşağı giderken biz bunları arkaladık. Siktiler.
Şurada inelim yürüyelim abi. Hemen sıkma. Açıkta yakalayak.
Yok yok sıkıntı yok, sendeyiz.
Birisi ön eğimde zaten bak.
Oğlum ne kadar hızlı gidiyorlar lan.
Çatıda. Ben çatıya sıkacağım. Sen öndekini vur.
Tamam ben de önümüzdekine.
Aa gidiyor çatıdaki vuruyor. Bunu vur ya. Neyse vur sen onu.
Ben vurdum öndekini de.
Body yedi.
Neyse.
Zonex buradan gidersek sağ tarafta var, bizi vururlar, ben sana söyleyeyim.
Abi balonla ön eve gidek mi? Yoksa Vatoz'a mı dönelim?
Vatos'umuz var ya.
Döndüm ya.
Vatos'a gidek ya.
Vatoz'u topladın mı sen? Aa bu evdeydi değil mi?
Hayır burada.
Pardon.
Yürüyerek gidersek sağ en aşağıda var bu arada.
Aynen.
Nasıl yapıyorlar abi?
Bu adamlar nerede?
Bekle. Aa, adam içeride mi?
Sen şey yapma, ben kendimi kurtarabiliyorum. Aha abi.
Sıkma sıkma oğlum.
Bir kişi daha var orada Zonex, dikkat et.
Bitirdim bunu.
Bak tam burada. Aa, senin
Uzak sıkıyor bana.
Marked a location.
köpek mi o?
Köpeğimi adam mı sandın?
Evet.
Ha.
Duvarın içinde geziyor maymun köpeği.
O yapıyor öyle şeyler adam. Ya bir sal amına ki.
O ne?
Küfür edeceğim etmiyorum. Nereden sıktı lan o bana? Ha, gördü. Yaprak. Geliyorum abi.
Bunu vurdum.
Öyle.
E aşağıdakiler nereden sıkıyor? O nasıl görüyor burayı?
Bilmiyorum.
Yine şeyin üstüne mi çıkmışlar lan Zonex acaba? Bu yüksek kule var ya.
Aşağıdan sıkan bu değil miydi ya? Belki burayı açılmıştır adam.
Bu mu?
Bana zaten buradan bir yerden sıktı.
Marked a location.
Ha, bana buradan bir yerden sıktı.
Ne yok?
Bence buydu o.
Dedim kulede herhalde.
Ondan sonra buraya açılmış.
Yo yo, orada hala minili.
Aha.
77 yaşındaki amca. Nerede oğlum bu? Çılgın adam merhaba.
Evin içinde bir yerdedir ya.
Ha evde evde bak bak.
Evde bak.
Oğlum bunlar kalabalık.
İkiler. O ilerisi de var abi.
Ha geliyor, çıkıyor çıkıyor.
İleriden biri sıktı geliyor.
Allah.
Arabaya gidiyor. Lan bu kim oğlum ya? Pencereden girdim abi. Baygın.
Tam üstümde balkonda. Amcık ya. Ha diğeri çıkıyor niye?
Adam geliyor.
Hı hı. Ne kadar garip oyuncular ya. Zonex alan geliyor ya, gitmemiz lazım. Bende Vatos yok bu arada. Sende var mı? MG'si var. Hı. Aha savaşıyor. Çok iyi.
Drop'tan yere bakacağım abi. Ya da boş ver, adamlar en üstte ya.
Bak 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 istersen.
Çok sıkıntı. Yo yo, gerek yok. Adamlar en üstte. Lan mermim bitti ya. Body yedi. Ağaçtakini oynayalım mı? Aa, biri daha var.
Yok yok, sağ üstü var. Sağ üstteki nerede Zonex, gördün mü?
Ağacın arkasını alabilirim ya da sağ üstün. Abi sağ üstte arabanın orada.
Evde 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 evde, yo yo bak şurada.
Bak şurası.
Marked a location.
Aa, o şeymiş lan abi. Tam ona gidiyorum, bekle.
Ah be, nasıl vuramadım lan? İki body mi bir body mi ne vurdum?
Çatısını aldım abi. Lan lan. Tamam. Birisi daha var yanımda.
Help!
Göremiyor musun burayı? Çok vurdum abi.
Hayır baktım da.
Helal kendim kaldırıyor. Cam basıyorum, bekle.
Evin arkasında.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Helalsin be. Çok iyisin lan.
Elinize sağlık.
Çok iyiydi lan.
Ulan çok zevkli bir maçtı lan.
Victory belongs to us.
Bir tane mermi vurdum. Ha, Zonex'in canı çok az dedi adama.